Erciyes Üniversitesi'nin organizasyonuyla Vektörler ve Vektörlerle Bulaşan Hastalıklar Sempozyumu yapıldı. Nevşehir'in Avanos ilçesinde gerçekleştirilen sempozyuma konusunda uzman çok sayıda bilim adamının yanı sıra Nevşehir Valisi Abdurrahman Savaş, Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Keleştemur gibi önemli isimler katıldı. Sempozyumun açılışında konuşan Dünya Parazitoloji Federasyonu Başkanı Profesör Doktor Mehmet Ali Özcel, dünya genelinde kan emerek beslenen yirmi dört binden fazla tür olduğunu, bu türlerin on üç bin yüz yirmi ikisinin sinek, beş yüz bininin bit, iki bin beş yüzünün pire, yedi bin doksanının tahta kurusu, altısının akar ve dokuz yüz yedisinin ise kene olduğunu söyledi. Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Keleştemur, sempozyumun vektörlerle bulaşan hastalıklarla mücadele konusunda önemli katkılar sağlayacağına inandığını kaydetti. Nevşehir Valisi Abdurrahman Savaş da sempozyuma katılan bilim adamlarına Kapadokya bölgesi hakkında bilgiler verdi.
Bu tür bir toplantı için en uygun mekanlardan biri de belki Avanos bölgesiydi. Ben e, tekrar e, bu toplantıyı burada düzenleme e, kararları dolayısıyla bu merkezdeki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Dilerim e, tüm dünya genelinde kesin bir çözüm bulunmayan ama kontrol altında tutulması için bugüne kadar elde ettiğim bilgiden e, bilgiye dayanarak, e, ondan cesaret bularak bunu ifade ediyorum. E, kontrol altında, daha iyi kontrol altında tutmak ve e, sorunu daha iyi analiz etmek için tüm dünya genelinde yürüten çalışmaları burada değerli bilim adamlarımız e, tekrar gözden geçirip ortak e, noktaya gelmek için gayret gösterecekler.